Be strong.
Merhaba arkadaşlar. Bu dersimize genel tekrar ve konuları pekiştirmek için hazırladığımız konu tarama testleri serimiz ile sizlerleyiz. Bu dersimizde 5. sınıf doğal sayılarla çıkarma işlemini içeren soruları çözeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Yukarıda verilen çıkarma işleminin sonucu kaçtır? Çıkarma işleminde de toplama işleminde olduğu gibi sayıları sağ tarafa, yani birler basamağına hizalı olacak şekilde alt alta yazıp çıkarma yapıyoruz. Sayıları yazdım alt alta. 4'ten 4 çıktı 0, 8'den 1 çıktı 7, 1'den 8 çıkmaz, komşudan bir onluk aldık, 11 oldu. 11'den 8 çıktı 3. Burada 1 kalmıştı. 1'den 1 çıktı 0. 6'dan 2 çıktı 4. Sağdan 3 basamak kaydım, noktayı koydum. 40.370 doğru cevabım olacak. Bir sonraki sorumuz. Yukarıda verilen çıkarma işlemi şemasına göre üçgenin yerine hangi sayı gelmelidir? Adım adım işlemleri yapıyoruz. Yine sırayla ilk en yukarıdaki işlemi yapacağım. 62.184'ten 26.122 çıkartıyorum. 4'ten 2 çıktı 2, 8'den 2 çıktı 6, 1'den 1 çıktı 0, 2'den 6 çıkmaz, komşudan bir onluk aldık. 12'den 6 çıktı 6, burada 5 kaldı, 5'ten 2 çıktı 3. 36.062 şurası. Yazalım. Sonra bu ikisini çıkartacağız. Ve o zaman 36.062 sayısından da 18.165 sayısını çıkartarak sonuca ulaşmaya çalışalım. 2'den 5 çıkmaz. Bir onluk aldık. 12'den 5 çıktı 7. Burada 5 kaldı. 5'ten 6 çıkmaz. Komşudan bir onluk aldık. Orada yok. Bir yandan aldık. Buraya verdik onluğu. Sonra buradan bir tane onluk aldık. Burada 9 kalacak. Yani özetle burası 16'dan 15 5 kalmıştı. 15'ten 6 çıktı 9. Burada 9 kalmıştı. 9'dan 1 çıktı 8. Buradan bir onluk almıştık. 5 kalmıştı. 5'ten 8 çıkmaz. Komşudan yine bir onluk aldık. 15'ten 8 çıktı 7. Burada 2 kaldı. 2'den 1 çıktı 1. Cevap 17.897. B şıkkı olacak. Yukarıda verilen işlemlere göre üçgen artı kare kaçtır? Şimdi burada toplama çıkarma işlemlerimiz var. Burada bir tane bilinmeyenimiz olduğu için yukarıdakiden üçgeni bulacağız. Sonra üçgenden kareyi bulmaya çalışacağız. Hemen bir tane örnek toplama işlemi yazıyorum. 2 artı 5 eşittir 7. Yandaki üçgen buradaki 5 ise ne yapacağım 5'i bulmak için? 7'den 2'yi çıkartacağım. Yani 10.000'den burada 7 dediğimiz yer sonuç. 2 toplanan sayımız var.
Toplamı bulmak için toplamdan çıkartıyoruz. O zaman 10.000'den 6823'ü çıkartırım ama bunları ezberlemek yerine basit örnekle de üçgeni koyduğumuz yerdeki 5'i bulmak için 7'den 2 çıkartıyorum. Aynı mantık. Eşittirin <clears throat> sağındaki sayıdan en soldaki sayıyı çıkartacağız gibi de düşünebilirsiniz. Burada 0'dan 3 çıkmaz. Komşudan 10'luk aldık. 10'dan 3 çıktı 7. Şu aradaki tüm sıfırlar 9 oldu. 9'dan 2 çıktı 7. 9'dan 8 çıktı 1. 9'dan 6 çıktı 3. Bu bir zaten gitmişti. 3177. O zaman üçgenimizi bulduk. 3177. Bize üçgen eksi kareyi vermiş. Şurayı bir daha yazayım. 3177 eksi kare eşitmiş 1261. Yine ben burada bir çıkartma işlemi yazıyorum. 5 eksi 2 eşittir 3. Bu sefer ortadaki 2 yerine kare yapmış. 2'yi bulmak için 5'ten 3'ü çıkartacağım. Yani soldaki sayıdan sağdaki sayıyı çıkartıyorum. O zaman burada da aynı mantık. 3177 eksi 1261. Hangi işlemi yapacağımı basit rakamlarla toplama çıkarmalarda örnekleyerek yaptım. 7'den 1 çıktı 6, 7'den 6 çıktı 1, 1'den 2 çıkmaz, 11'den 2 çıktı 9. Burada 2 kaldı, 2'den 1 çıktı 1. Ve o zaman biz kareyi de bulduk. 1916. Bunları toplayacağız. 3177 ile 1916'yı topluyoruz. 7 artı 6 13, 13'ün 3'ü elde var 1. 1, 7, 1 daha 9 eder. 1, 9 daha 10 eder. Elde var 1. Burası 5. Yani cevap 5093 olacak. Dördüncü sorumuz, bir çıkarma işleminde eksilen ve çıkan sayı 125 arttırılırsa farkta nasıl bir değişme olur? Şimdi eksilen neydi? Çıkan neydi? Eksilen, çıkan, fark. Yani biz farkı bulurken iki sayıyı çıkartıyoruz. Yani ikisinin arasındaki fark aslında. Hem eksilen hem çıkan arttırılırsa ikisi de eşit artacağı için aradaki fark değişmeyecek. O zaman doğru cevabımız D şıkkı. Hiç işleme bile gerek yok. Yukarıda verilen çıkarma işlemine göre bilinmeyenlerin toplamı kaçtır? 8'den 9 çıkmaz. Şuradan bir onluk aldık. 18'den 9 çıktı 9. Sonra bir sayıdan 1 çıkmış 9 kalmış. O zaman burası tersten düşünürsek 10'dan 1 çıkması lazım. Buranın 10 olması için 0 olması lazım. Ama bir elde almıştık burada, sağ tarafa bir onluk vermiştik. O zaman burası 1'miş, demek ki 0'a düşmüş. Sonra buradan bir onluk aldığına göre burası da. Bu arada kareyi 1 bulduk, onu yazayım.
Buradan da bir onluk aldığıma göre burası 1. 1'den kaç çıkarsa 5 kalır. 1'den bir şey çıkarsa 5 kalmaz. O zaman komşudan bir onluk almışız demek ki. 11'den 6 çıkarsa 5 kalır. O zaman üçgen 6. Sonra buradan bir onluk kalmıştı, 2 kalmıştı. O zaman 2'den 5 çıkmaz. Komşudan bir onluk aldık. 12'den 5 çıktı 7 doğru. Buradan bir onluk aldıysam burada 7 değil 6 var artık. O zaman dairede 6. Bunları toplarsak cevap 13 çıkıyor. Komşuya bir onluk verirken sayının azaldığını, sonra çıkartırken de komşudan bir onluk aldığımızda burada dikkatli yapmamız lazım. Yukarıda verilen işlemin sonucu kaçtır? Önce parantez içindeki toplamayı yapıyorum. 1681'den 1238'i 1681 ile 1238 toplarım. 9, 1 elde var. 6, 2 daha 8, bir de elde 9. 2919 geliyor. Sonra şurasının cevabını bulduğuma göre 7521'den çıkartabilirim. 7521 eksi 2919. 1'den 9 çıkmaz. 11'den 9 çıktı 2. Burada kaldı 1. 1'den 1 çıktı 0. Sonra 5'ten 9 çıkmaz. Komşudan bir onluk aldık. 15'ten 9 çıktı 6. Burada kaldı 6. 6 eksi 2 4. 4602. Doğru cevap A şıkkı. Bir çıkarma işleminde eksilen çıkan ve farkın toplamı 6844. Eksilen sayı kaçtır? Yazıyorum. Eksilen, çıkan ve fark diyor. Şimdi buradan bir şey bulacağız demek ki. Ben buraya bir basit çıkartma işlemi yazayım. 6 eksi 2 4. Burada topladığımda nereye verir? 4 ile 2 toplarsam 6'yı verir. O zaman biz eksilenin çıkan artı fark olarak bulabiliriz. O zaman bize bu üçünün toplamı diyorsa şurası eksilen. Çıkan ve farkın toplamı eksilen. Bir tane de burada eksilen var. O zaman iki tane eksilen toplandığında 6844 ediyor. 6844'ü 2'ye bölüyorum. 6'da 2 3 defa çıkarttık. 8'de 2 4 defa çıkarttık. Sonra 4'te 2 2 defa çıkarttık. Diğer 4'te de 2 2 defa çıkarttık. 0'ı bulduk. Cevap 3422. B şıkkı. Hemen 8. sorumuza geçelim. 68.216 sayısının binler ve on binler basamaklarının yer değiştirilmesiyle elde edilen sayı için aşağıdakilerin hangisi doğrudur? Binler Ve 10 binler basamakları yer değiştirirse sayımız 8 ile 6 yer değişecek. Yazıyorum. 86.216 olur. Sayımızın normal hali kaçtı? 68.216. O zaman sayımız bir defa arttı. Çıkartıyorum ne kadar arttığını bulmak için. Buralardan 0 geldi. 6'dan 8 çıkmaz. 16'dan 8 çıktı 8. Burada 7 kaldı. 7'den 6 çıktı 1. Demek ki 18.000 artar. Doğru cevap C şıkkı. Yandaki tabloda Zeynep Hanım'ın bir ay içinde yaptığı harcamalar gösterilmiştir. Maaşı 3882 ise kaç para kalmıştır diyor. Toplayıp çıkartıyoruz. 800, 688, 1100 ve 562'yi topluyorum. Topladığımızda 10, elde var 1. Topladığımızda 15, elde var 1. Topladığımızda 21, elde var 2. Topladığımızda 3. O zaman 3150 lira harcanmış. Bize geriye kaç para kaldı diye sorduğu için 3582'den 3150'yi çıkartmamız lazım. Çıkartıyorum, 2'den 0 çıktı 2, 8'den 5 çıktı 3, 5'ten 1 çıktı 4, 3'ten 3 çıktı 0, yani 432 TL paramız kaldı. Doğru cevap A şıkkı. Hemen 10. sorumuza bakalım. 5 basamaklı en büyük doğal sayıdan hangi doğal sayı çıkarılırsa 4 basamaklı rakamları farklı en küçük doğal sayı elde edilebilir. 5 basamaklı en büyük doğal sayı. 5 basamaklı, o zaman 5 tane 9 yazıyorum. Rakamları farklı demediği için. 99.999. Hangi doğal sayı çıkarılırsa 4 basamaklı rakamları farklı en küçük doğal sayı elde edilir. 1, sonra 2 yazmıyorum bakın, 0, sonra 2, sonra 3. Buradaki sayıyı soruyor bize. Ben bu tarz sorularda pratik olması için çıkartmayı normal modelliyordum. 6 eksi 2 diyelim 4 olsun. Bana 2'yi sorsaydı ne yapardım? 6 ve 4'ü birbirinden çıkartırdım. O zaman 99.999'dan 1023'ü çıkarttığımızda buradaki eksilen sayımızı buluyoruz. Hemen yan tarafta yapalım. 99.999 eksi 1023 çıkarttığımız vakit 6, 7, 9, 8, 9 yani 98.976 geliyor. Fatih'in misket sayısı Yusuf'un misket sayısından 482 fazla. Fatih'in daha fazla. 482 fazla misketi var Yusuf'a göre. Fatih'in misket sayısı 1124 olduğuna göre Fatih ile Yusuf'un toplam misket sayısı. Fatih'in daha fazlaydı misket sayısı. Bana Fatih'in misket sayısını verdiyse toplam Fatih'in misket sayısından 482'yi çıkartırsak Yusuf'un misket sayısı gelecektir. Hızlıca çıkartalım. 12'den 8 çıktı 4. Burada 0 kalmıştı. 10'dan 4 çıktı 6. 642 de Yusuf'taki misket sayısı. Bize toplam kaç misket var diye soruyorsa 1124 artı 642'den doğru cevaba ulaşabilirim. 1766 doğru cevap olacak. Hemen bir sonraki sorumuza geçelim. Elif 4 basamaklı sayısından 1366'yı çıkardığında 2354 sayısını bulmuştur. Elif 5000 sayısından işte yine yerleri değiştirmiş. Sayısını çıkarırsa sonucu kaç bulur? O zaman biz buradaki ilk sayıyı bulabilmek için çıkarttığımızda bu sonuç geliyorsa tersten topladığımızda bu üçgen, yıldız, kare, dairelerden oluşan sayımız gelecek. Hemen biz bir çıkartma yapalım. 2354 eksi 1360. Çünkü çıkarttığımda 2354 gelmiş. O zaman toplarsam hangi sayı olduğunu bulurum. Topladığımızda elde var 1, 7, 3. 3714 geliyor. Şuraya yazıyorum 3714'ü. Sonra biz diğer sayıyı belirlememiz gerekiyor. Diğer sayıyı belirlerken burada bakıyorum kare, kare 1. 1'i yazdık. Sonra daire geliyor. Daireye 4 gelmiş. 4'ü yazdım. Sonra üçgen 7 gelmiş. Yıldıza da 3 gelmiş. 5000 sayısından bu sayıyı çıkartmamız isteniyor. O zaman 5000'den de bu söylediği, verdiği sayıyı çıkartırız. Doğru cevaba ulaşırız. 9'dan 4 çıktı 5. 4 kalmıştı burada. 4'ten 1 çıktı 3. 3527'de doğru cevabım olacak. Aşağıda verilen çıkarma işleminden hangisinin sonucu en büyüktür? Buradaki işlemleri tek tek yine yapmamız gerekiyor. 12.168 eksi 6355 çıkarttığım takdirde 3, 1, 11'den 3 çıktı 8, 1 kaldı, 11'den 6 çıktı 5. A şıkkı bu. Hemen B şıkkında yazalım. 11.200'den 5363'ü çıkartacağız. 10'dan 3 çıktı 7, 9'dan 6 çıktı 3, burada 1 kaldı, 11'den 3 çıktı 8, 0 kaldı, 10'dan 5 çıktı 5. B şıkkı da 5837. Tek tek devam ediyoruz. 13.218'den de 6783'ü Çıkartalım. 8'den 3 çıktı 5. 1'den 8 çıkmaz. 11'den 8 çıktı 3. 1 kaldı. 11'den 7 çıktı 4. 2 kaldı. 12'den 6 çıktı 6. C şıkkında bulduk 6435. D şıkkında yapalım. 14.000 eksi 8100. Hemen sıfırlar geldi. 0'dan 1 çıkmaz. 10'dan 1 çıktı 9. Burada 3 kaldı. 13'ten 8 çıkarsa da 5 geliyor. D şıkkı. Şıklara baktığımda en küçük, en büyük hangisidir sorularına tek tek kıyasladığımızda 6435 çıkan yani C şıkkı en büyük cevap oluyor. Evet, bu konu tarama testimizin son sorusuna geliyoruz. Emre'nin parası Sabri'nin parasından 1656 TL fazla, Fatma'nın parasından 125 TL eksiktir. Emre'nin 2541 TL'si olduğuna göre Sabri ile Fatma'nın paraları toplamı kaçtır? Öncelikle biz buraya 2541 TL'yi yani Emre'nin parasını yazalım. Sonra Emre'nin parası Sabri'nin parasından 1656 TL fazlaysa şurada olsun Sabri. Aradaki fark 1656 idi. Sabri'yi niye aşağı yazdım? Çünkü Sabri'nin parasından 1656 fazlaymış Emre. Çıkartınca Sabri'yi bulacağız. Aynı Emre'nin parası Fatma'nın parasından da 125 TL eksikmiş. O zaman Fatma'nın daha fazla parası var. Buraya da 125 yazdım. O zaman Fatma'nın parasını bulmak için 2541 ile 125'i toplarım. 6, 6, 6, 2. Yani Fatma'nın parası 2666. Aynı mantık. Sabri'nin parası da Emre'den daha az olduğu için onu da çıkartarak buluyorum. 2541'den 1656'yı çıkarttım. 1'den 6 çıkmaz. 11'den 6 çıktı 5. 3 kaldı. 13'ten 5 çıktı 8. 4 kaldı. 14'ten 6 çıktı 8. Burada 1 kaldı. 1'den 1 çıktı 0. Yani Sabri'nin de 885 TL'si var. Soruda bize neyi sormuş? Sabri ile Fatma'nın para toplamı. Fatma'nın 2666 TL'si var. Sabri'nin 885 TL'si var. Toplarsak sonuç gelecek. 6 artı 5 11'in 1'i elde var 1. Topladık. 1 6 daha 7 8 daha 15 elde var 1. 6 8 yine 15 elde var 1. 2 1 daha 3. O zaman toplam para istenen 3551 TL gelecek. Böylelikle doğal sayılarla çıkarma işlemini içeren konu tarama testimizin sonuna geliyoruz. Videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki konu tarama testinde görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.